Koçlar ve yükselen koçlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasını konuşacağız. Bu haftanın öngörülerine geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin. Çünkü verecek olduğunuz destek benim için oldukça önemli. Beğeniler, yorumlar yapmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ekranıma dönelim. Şimdi geçen hafta anlattığım açıyla aslında haftaya başlıyoruz. Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu. Bu kavuşumla alakalı deta-, daha detaylı öngörülerimi geçen haftanın ilk bölümlerinde bulabilirsiniz. Çünkü oldukça yoğun bir şekilde orada değinmiştim. Bu hafta itibariyle bu açı etkisini daha azaltarak göstermeye başlayacaktı. Çünkü, e, çünkü geçen hafta oldukça gösterdim. Şimdi Mars ve Güney Ay düğümü kavuşumu bize takıntılı hareket etmeyi, geçmişte yaşamayı anlatır. Geçmişte yapılması gereken bazı konuların veya geçmişte yapılmış olan bazı konuların tekrar öne çıkabilecek olduğuna işarettir. E, şimdi aynı zamanda bırakmaya yönelik karmasal bir hareket, yani, e, kadersel ve tekrar bir karma yaratmamak için, e, çabalayabilecek olduğumuz bir döneme işaret eder. Şimdi bu da sizin altıncı evinizde olduğu için işte iş hayatınızda, gündelik rutinlerinizde angarya ile alakalı bazı tekrar yapılması gereken konuların hayatınızda var olabileceğini gösterir. Sağlık konularında bazı güç kayıpları, e, diğer taraftan işinizde, e, bırakmayın, bırakmanız gereken, tamamlamanız gereken olayları, işte doğruyla yanlış arasında bir seçim yapmayı anlatacaktır. E, o yüzden mesela sağlığınızla alakalı, e, atıyorum artık diyete başlamanız gerekiyorsa eskisi gibi vazgeçme değil, artık ona asılarak, e, o eski davranış kalıplarından kurtulmaya çalışabilirsiniz sevgili koçlar. Tabii bu kavuşuma, e, hafta içerisinde, e, Venüs'le buradan kare yapacak. Yani hem Mars'a hem Güney Ay düğümüne. Bu da bu hafta içerisinde yaşayabilecek olduğunuz ilişkisel anlamdaki problemlere, çatışmalara, e, sebebiyet verebilir. Özellikle kardeşlerle aranızdaki diyaloglarda, yakın çevrenizlerle ara-, aranızdaki ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar, uzlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Böyle, e, kendinizin, e, keyfinizin kaçtığını, e, görebilirsiniz.
İş arkadaşlarınız veya gündelik iş hayatınızda yapmanız gerekenler sizin kafanızın rahat etmesini engelleyebilir. E, ama hafta içi itibariyle bu, bunlar hani hemen olup geçebilecek olan konular veya böyle çok uzun bir süre sizi rahatsız edebilecek değildir. Tabii haritanız özel olarak tetiklenmiyorsa. E, şimdi sevgili koçlar, bu hafta içerisinde Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Salı günü şimdiden tüm Aslan Burçlarının da doğum gününü kutlarım. Bu geçiş e, sevgili koçlar sizler için oldukça değerli ve kıymetli hale geliyor. Çünkü Güneş Aslan Burcu'na geçtikten sonra e, hangi gün? Cuma günü, pardon, e, Perşembe günü akşam saatlerinde bir yeni ay oluşacak. Bu yeni ay oldukça kuvvetli ve güzel, sizi de oldukça destekleyici bir evde. Beşinci evinizde. Tabii Güneş'in de buraya girmesiyle ve yeni ayın da burada olmasıyla birlikte e, romantik ilişkileriniz, hobisel aktiviteleriniz, çocuklarla alakalı konular, borsa gibi spekülatif ve risk içeren alanlarda e, bazı kendisini gösteren durumlar söz konusu olabilir. Atıyorum eğer hayatında kimsesi, yani e, romantik olarak herhangi bir aşkı, sevgilisi, ilişkisi olmayan insanlar bu süreçte bu yeni ayla hayatlarına bir ilişkiyi dahil edebilirler. Karşılarına birisi çıkabilir. Ee, diğer taraftan evlisinizdir ama çocuğunuz yoktur. Bu süreç içerisinde çocuklarla alakalı bazı gelişmeler, bazı haberler almak durumu söz konusu olabilir. Çocuk üzerinde çalışmalar söz konusu. Diğer taraftan yaratıcı faaliyetlere odaklanmak, kendinizi böyle e, özgür ve kendiniz olarak ifade edebilecek olduğunuz bir sürece giriyor. Şimdi bu e, yeni ay oldukça jenerasyon gezegenleri tarafından da destekleyici. Nedir şimdi? Uranüs ile burada bir hafta içerisinde Güneş sekstil yapıyor. Yani bu hafta içerisinde siz bir şeyleri rutinlerinizin dışından çık, rutinlerin dışına çıkmak isteyeceksiniz. Hayatınızda bir şeyleri yenileme ihtiyacınız oldukça ön planda olacak. E, bu ihtiyaçlarınızı e, gerçeğe döndürme, işte o rutini kırma, diğer taraftan e, hayallerinize ulaşma, hedefli, hedefini kurduğunuz şeylerin planını yapma ve onlara e, bir motiveyle hareket etmek oldukça kıymetli. Çünkü e, Güneş buradan Neptün'den bir üçgen açı alıyor, güzel. Ardından Satürn de tabii Neptün'le kavuşum halinde olduğu için Ondan da üçgen açı alacak Güneş. Tabii yeni ayda zaten buraya tam partil e, açılarda. E, bu da ne demek oluyor? Oldukça ilhamsal, motivasyonsal, yani içsel bir e, duyguyla harekete geçebilecek olduğunuzu, kendinizi gösterebilecek olduğunuzu ve uzun vadeli davranıp kendinizi şekillendirme veya hayatınızla alakalı kararlar alıp o uzun vadeli kararları uygulayabilme, disiplinli olabilme, çalışkanlığınızı gösterebilme, o amaçladığınız, hedefleriniz her neyse onlara ulaşma konusunda oldukça destekleyici oluyor arkadaşlar. Bu hafta bu yeni ay oldukça aslında güzel. Fakat yeni ayın e, karşısında ise Plüto'dan bir karşıt açı olacak. Şimdi bu karşıt açıyı olumsuz değerlendirmemek gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü belki de bu Plüto'nun yaratacak olduğu e, bazı baskılar altında e, çalışmak zorunda olmak e, sizi e, şimdi sıksa da ilerleyen vadede size itilim gücü sağlayan bu açının motive edici olduğunu aslında sizi e, daha güçlü ve kontrollü olmaya e, öğrettiğini anlayabilirsiniz. Bu tıpkı e, kömürün yoğun baskı altında elmasa dönüşmesi gibi düşünmek oldukça doğal ve e, manidar. Güneş burada oldukça gücünü gösterecek çünkü Güneş Aslan Burcu'nda, e, Kova burcundaki Plüto'ya daha böyle e, baskın gelmeye çalışacaktır. Daha doğrusu buradaki Plüto buna baskı yaparken tamam krizler, işte e, egoların çatışması durum söz konusu olabilir ama bunların neden yaşandığını anlamak, e, kendinizi nasıl değiştirip dönüştürebilecek olduğunuza dair önemli mesajlar içeriyor aslında. Hayatınızı dönüştürmeye çalışacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu haftanın teması aslında bu. E, kendinizi göstermek, kendiniz olmak ve e, doğru bildikleriniz şeyin arkasında e, ilerlerken bir taraftan yıkıcı olmadan uzlaşmanın yollarını bulmanız gerekiyor. E, benim bu haftalık sizlere söyleyecek olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.